Güzeldi. Kırmızı kart olmasa daha güzeldi. Tribünde de güzeldik. Soğuk olmasına rağmen taraftarımıza ve futbolcularımıza teşekkür ederiz. Başta hocalarımıza, Ertuğrul hocamıza çok teşekkür ederiz. İnşallah galibiyetlerin devamı da gelir. Sezon sonu şampiyonluğu Fethiye'de kutlayacağız inşallah. Atabey abi için zordu. Babası vefat etti. Allah rahmet eylesin diyorum. Kendisi için zordu.
Onun için oynadılar bugün.
Evet, diyecek bir şey yok.
O galibiyet armağan ediyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, armağan ediyoruz kendisine. Bence hakemin verdiği karar yanlıştı. Ben öyle düşünüyorum. Kendisi de bence öyle düşünüyordu ama öyle vermesi gerekti.
Şu an arkandan da geçiyor maçın hakemine.
<laughs> Evet, kendisi de gidiyor. Bence haksız bir karar olduğunu düşünüyorum. VAR çağırabilirdi. Yani VAR'a bakmak çok zor bir şey değil. Orada bakabilirdi. Baksaydı da bence kırmızı kart vermeyecekti, iptal olacaktı.
İptal oldu. Sarıya belki.
Aynen, belki sarı olacaktı. Belki hiçbir kart vermeyecekti. Öyle düşünüyorum.